Hepinize merhaba. <clears throat> Bugün sizlere yine çok basit bir şekilde para kazanabileceğiniz bir uygulama anlatacağım. Ee, uygulama üzerinden arkadaşlarınızı davet ederek on yedi lira kadar para kazanabiliyorsunuz. on yedi lira otuz kuruş. Kısaca ona ben on sekiz lira diyeyim. on sekiz lira kadar para kazanabiliyorsunuz. Sadece arkadaşlarınızı davet ederek ve bu parayı Papara hesabınıza veya dilerseniz e, sanal kart, sanal kartınıza ya da sanal cüzdanınıza bir şekilde çekebiliyorsunuz. Para çekmek yani çok kolay. Para çekmek konusunda bir sıkıntı yok. Arkadaşlarınızı davet ederek çok kolay para kazanabiliyorsunuz. Şimdi gelin size bunun nasıl olduğunu anlatayım. Şu altta da gördüğünüz şu ben kısmına Bigo Live'ı e, Telegram kanalıma bırakacağım linkte indiriyorsunuz. Eğer ki size Telegram kanalından bırakacağım linkten indirmezseniz ne yazık ki uygulamadaki bu şurada gördüğünüz cüzdan kısmı açılır ama para kazanamazsınız. Arkadaşınızı davet, davet etseniz bile e, para kazanabileceğiniz kısım açılmaz. Sadece orada bir on yedi lira on yedi lira otuz kuruş kazandığınız yazar, daha da bir şey yazmaz. E, ya da arkadaş davet ettiğinizde para gelmez. Çünkü bu uygulama sadece Türkiye içerisinde geçerli olan bir uygulama ve sadece referans kimliğiyle kayıt olanlar bu uygulamadan yararlanabiliyorlar. Bu yüzden e, Telegram kanalımın linki ya açıklamadadır ya da yorumlardadır. E, o linkten Telegram kanalıma gelip o linke tıklayarak siz de e, Bigo Live uygulamasından basit bir şekilde para kazanabilirsiniz. Şimdi gelin size para kazanmanın mantığının nasıl çalıştığını anlatayım. Şurada gördüğünüz cüzdana tıklıyorsunuz. Şurada fasulyelere, fasulyelere tıklıyorsunuz. Buranın açılması biraz uzun sürebilir. Hı. Bakın şu an benim fasulyem yok çünkü daha çevirmedim. Ancak benim şu anda e, Türk lirası bakımından param var. Bakın kazan üç yüz kırk dört T L kısmına tıklıyorsunuz. Zaten en yukarıda çıkıyor. Bakın burada benim birikmiş otuz beş, otuz beş lira elli kuruşum var. Benim şu an paraya ihtiyacım olmadığı için çekmiyorum. E, paraya ihtiyacım olduğunda veya bura, burası biraz biriktiğinde paramı çekeceğim. Çünkü bana göre otuz beş lira e, az bir para. Ama tabii ki otuz beş lira bana göre az. Normalde çok büyük para sadece arkadaş davet ederek. Burada kaç kişi davet etmişim? üç kişi davet etmişim ve otuz beş lirayı kazanmışım. Ee, bakın ben benim size dediğim şu kısım açılmaz. Yani siz eğer ki benim vereceğim referans kimliğinden kayıt olmazsanız şu kısım açılmaz. Yani sadece şurada size bakın şuralarda bir yerde ee, orada sadece şey yazar. <clears throat> on yedi lira otuz kuruş kazandığınız kısmı yazar. Arkadaşınızı davet ederseniz şu yukarıdaki kısım açılmaz. Yani öyle takip e, davet ettiğiniz kişiden de para kazanamazsınız ne yazık ki. Para kazanmak istiyorsanız benim vereceğim referans kimliğinden kayıt olmanız gerekiyor ki benim vereceğim referans kimliğinden kayıt olursanız yanılmıyorsam direkt bir buçuk lirayla falan ya da bir lirayla pardon, e, kısaca bir lirayla E, direkt giriş yapıyorsunuz. Bu da çok karlı. Bakın şuradan puan kısmına tıklıyorsunuz. E, siz siz arkadaşlarınızı davet ettiniz e, kendi referans kimliğinizi kullanarak ve bunları fasulyeye çevirmek istiyorsunuz. Kurtarmak kısmına basıyorsunuz. Şurada değişme diyorsunuz. Ben şu an değiştirmeyeceğim. Orada siz değiş değişmeyi onaylaya basıyorsunuz. Şurada onayla yazıyor zaten. Ona bastığınızda değiştiriyor fasulyeye ve fasulyeyi de Papara hesabınıza para olarak çekebiliyorsunuz. Şimdi size vereceğim çok önemli bir tavsiye var. Ee, bakın şu altta gördüğünüz fasulyeler kısmını veya e, şurada bir go kısmı var ya, buna sakın basmayın. Çünkü neredeyse hiçbir ödül vermiyor ve size bit bir lira kadar para kaybettiriyor. Her bir puan, her on bin puanla mı bin puanla mı ne? Yani size para kaybettiriyor. Çok gereksiz bir şey bence. Tavsiyem hiç uğraşmayın. Arkadaşlarınızı davet ederek zaten çok kolay para kazanabiliyorsunuz. Papara hesabınıza da çekebiliyorsunuz. Hani bu kadar kolay para kazanma yolu varken kısa yoldan para kazanmaya çalışmayın bence. E bakın, bakın buradan görev ödülleri de var. Mesela davet ettiğiniz arkadaşlarınız buradan e, görev yaptıkça size de para geliyor. Hani mesela bakın buradan bana yirmi sekiz bin puan kazandırmışlar. yirmi sekiz bin puan da dört lira altmış bir kuruşa eşit. Ne yapmışlar? Bakın sadece üç dakika boyunca yayın izleyip üç sayıda kullanıcıyı takip etmişler hepsi. Ve bana da dört lira altmış bir kuruş gibi bir para kazan para kazandırmışlar ki az bir para da değil. Bu paraları kazanmak günümüzde zor. Size vereceğim dediğim gibi e, Telegram linki ya açıklamadadır ya da yorumlar kısmındadır. Bu linkten kayıt olursanız, bu linkten kayıt olacak olursanız e, giriş yapar yapmaz zaten size bir liralık bir lirayla başlıyorsunuz. Neden bir lira demeyin. E, bu para da önemli bir para sonuç olarak. Para kazanmanız açılıyor yani, hem de bir lirayla başlıyorsunuz ve iki kişi davet ederek zaten e, pardon iki kişi davet et, iki kişi davet ederek de zaten paranızı çekebiliyorsunuz. Gü- Gayet güzel bir sistem, gayet güzel bir uygulama. Herkese dediğim gibi tavsiye ederim. Kıytırık böyle size para kazandırmayan e, uygulamalardan çok daha iyidir. Heh. Burada garip garip bildirimler geliyor. Bu bildirimlere inanmayın. Gerçek bildirimler değil, değiller zaten. Evet, böyle para kazanma yolları daha çok gelecektir ama dediğim gibi Telegram'dan kayıt olmazsanız ne yazık ki bu kısım açılmıyor. Hatta bakın inanmıyorsanız e, şu kısımda kim, kimin ne kadar kazandığı yazıyor. Bakın Emre iki yüz doksan dört lira, Wild yüz kırk sekiz lira, Murat altı lira. Ama şu altı liralık bildirimler genel, hatta bu bildirimlerin de e, yüzde yetmişi falan gerçek değil. Çünkü bu uygulamadan altı lira çekmeniz imkansız. üç lira çekmeniz veya şu an geldiği gibi. Çünkü uygulamanın max, maksimum limiti otuz dört lira, en düşük limiti. otuz dört lira, otuz dört liranızın olması gerekiyor bu uygulamadan çekim yapmak istiyorsanız. Bu şekilde e, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günler dilerim. Görüşürüz. Pardon.